Zerdeçallı mercimek çorbası. Herkesin bir mercimek çorbası tarifi vardır ama bu tarif özellikle çorbada un sevmeyenler için. Ayrıca kapya biber ve nane sosuyla çorbamızı daha da lezzetlendireceğiz. Malzeme listemizle başlayalım. 1 su bardağı ayıklanmış ve yıkanmış kırmızı mercimek, 1 adet yemeklik doğranmış soğan, 1 diş ince kıyılmış sarımsak, 1 tepeleme çay kaşığı zerdeçal, 1 silme tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 6 su bardağı sıcak tavuk veya et suyu. Çorbanızı hazırlayacağınız tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip yağları kızdırın. Üzerine yemeklik doğradığınız soğanı ekleyin ve kavurun. Kavrulmasına yakın sarımsağı ekleyin. Birkaç kez çevirin. Sarımsakların kokusu çıkınca zerdeçalı ekleyin. Zerdeçalın aromasını vermesi için biraz kavurmamız gerekli. Direkt suya eklerseniz aynı lezzeti alamazsınız. Artık mercimeği ekleyebiliriz. Mercimeği 6-7 kez duru su gelene kadar yıkadım. Böylece çorba pişerken köpürmeyecek. Birkaç kez tüm malzemeyi karıştırın. Ve 6 bardak sıcak tavuk veya et suyunu ekleyin. Karıştırın. Damak zevkinize göre tuzunu ekleyin. Ve tekrar karıştırın.
Kapağını kapatın, kaynatın. Kaynamaya başlayınca altını kısın. Sos için malzemelerimiz: 1 adet minik küp doğranmış kapya biber, 1 tatlı kaşığı nane, 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı. Yağı kızdırdığınız sos tencerenize kapya biberleri ekleyin ve kavurun. Çorbaların üzerine genelde pul biber veya nane yakılır. Biz bugün değişiklik yapalım. Kapya biberler iyice kavruldu ve rengini verdi. Şimdi kuru naneyi ekleyin. 1-2 kez karıştırın ve ocaktan alın. Yaklaşık 20 dakikadır çorbamız kaynıyor. Kıvamını aldı ve gördüğünüz gibi köpürme ve taşma olmadı. Artık blenderdan geçirebiliriz. Ama gerçek süzme çorba isterseniz tel süzgeçten süzmeyi her zaman tercih edin. Aslında blender işin kolayı. Harika bir kıvam, harika bir renk. İster hiçbir şey katmadan sade olarak servis edin. İsterseniz de kapya biber ve naneli sosu katıp karıştırın. Birazını da serviste üzerine dökmek için ayırabilirsiniz. Çok güzel görünüyor değil mi? Deneyin, lezzetini de çok seveceksiniz. Malzeme listesini açıklama kısmında ve gözlerimden.com tarif bloğumda bulabilirsiniz. Farklı tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyenlere afiyet olsun.